24 yıllık futbolculuk kariyerine 40 yaşına merdiven dayarken bu akşam son noktayı koydu. Galatasaray, Inter, Newcastle United, Fenerbahçe, Atletico Madrid, Medipol Başakşehir, İtalya Serie A, İngiltere Premier Lig, İspanya La Liga. 716 kez bu takımlarda maçlara çıktı Emre Belözoğlu. 75 gol atıp 85 asist yaptı. A milli takım formasıyla 98'den bu yana 101 karşılaşmada forma giydi. 9 golü var A milli takımımızda. 2002 Dünya Kupası üçüncülükte, 2008 Avrupa Futbol Şampiyonası yarı final başarılarında kadroda yer alan ismi, hem yönetim hem Rizesporlu yedekler, herkes ayakta alkışladı. Oyundan çıkarken Emre Belözoğlu'yu. Teşekkürler kaptan.